U F T Roleplay'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Birinci bölümü biliyorsunuz çekmiştik. Birinci bölümde neler yapmıştık? Birinci bölümde birazcık sunucuyu gezmiştik, keşfetmiştik, tüm mesleklere göz atmıştık. İkinci videoda parayı bulacağız. Artık kalan diğer videolarda arkadaşlar ne yapacağız? Takılacağız, para harcayacağız, ezeceğiz, server'ın inceliklerini tadacağız. Şimdi yanımda Blackland var. Sunucu yavaştan dolmaya başlamış bu arada. I P portu açıklama kısmında sizler de girip sunucu içerisinde oynayabilirsiniz. Değişik, güzel bir Türk server'dan yanlış yoldan geldik. Neyse şuradan döneriz şimdi. Şimdi Blackland'la birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Blackland'ımızla birlikte gireceğiz abi. Kasinonun içerisinde para harcayacağız. Bir şeyler yapacağız. Arabayı park edecek bir yer var mı burada? Galiba yok. Olsa güzel olur ama. Kaldırıma park etmeyelim abi. Şöyle edelim. Araba kilitli. Şunları koyalım. Çöp şişe varmış. Tamam. Gel abi. Gel bakalım. Herkes de burada amına. Black, kit başlangıcını çektin inşallah.
Ne?
Kit başlangıcını çektin mi? Çek hemen on K paranı al. İlerleyen zamanlarda şu diğer ee, Blackjack gibi kumar masaları da gelecekmiş.
Çekiyorum.
Ama şimdilik sadece bu iki tanesi var. Şimdi girdik buraya, başlıyoruz. Oha, bahis elli bin yatırmış birisi. Bu, bu makineyi bozmuşlar aga. Bahis de burada iki bin. Burada ne kadardan başlıyor? Herhalde bunlar minimumları başlayanlar arkadaşlar. Aynen. yüz, iki bin, bin, bu da elli bin ve üstü diye gidiyor muhtemelen. Aynen. Yani ben öyle anladım, bilemiyorum. Şimdi niye oynayamıyorum?
Ben niye oynayamıyorum?
Paran yoktur belki. Girdik abi. beş yüzlük. Hiçbir şey kazanamadık. Bildiğiniz gibi renklerin aynı olması gerekiyor. Tekrardan bastık. Yine hiçbir şey kazanamadık. Birazcık bahsi arttıralım. Her kaybettiğimizi üstüne birazcık arttıralım. Bakalım ne olacak. Aha, sekiz yüz otuz üç kazandık ama çok kaybetmiştik. bin yatırıyoruz yine.
Sıçtık. Böyle giderse batacağız. Biraz yavaş olalım. Biraz yavaş olalım kardeşim. beş yüzlük girelim. altı yüz total bahisten. Hadi. Lan gelmedi. Ulan üç yüz kazandık. Yarısını aldık. Hadi. Yine gelmedi. yedi yüz girelim. Para eriyor. Yine hiçbir şey gelmedi derken herhalde şunların şans yüzdesi var. Onlar geldiğinde de veriyor. Tam anlayamadım mantığını. Ah be kardeşim be. Bin bir tane daha girelim. Abi hiç kazanamadık ya. Vallahi şimdi all-in yapacağım ya. Vallahi şimdi all-in yapacağım ya. Yok kanka.
Ha kazandım.
Kazanamıyoruz. Kazandım lan.
Ben de kazandım. on beş K kazandım.
Kaç K?
on beş.
K.
Evet.
Aha bin yatırdım kazandım.
Ben hep kazanıyorum. Vallahi hiç kaybetmiyorum.
Aha iki bin sekiz yüz kazandım.
Ben emin on beş kazandım.
Aa kaybettim.
bir K kazandım yine.
Tamam da ne kadar yatırıyorsun oğlum? Sen mu-, muhtemelen total bahisin ne kadar?
yüz. yüz.
Ay ya kaybettim yine.
yüz koyuyorum, bin kazanıyorum. Yine bin kazandım.
Kaybettim ben bin. bin üç yüz kazandım. <clears throat>
Ne kadar koyuyorsun ki?
Aa iki bin kazandım. bin koyuyorum.
Ben yüz koyuyorum, bin kazanıyorum.
Tamam sen on beş K'yı nasıl kazandın?
yüz koyarak.
Allah Allah.
Karpuz geldi, on beş verdi.
Vay amına koyayım. Aha yine bin kazandım lan. Harbiden ha. Amına koyayım makine bozuldu.
Diğer makineye deneyeyim ben de.
Diğer makineden dene evet. Allah yüzde hiçbir şey kazanamıyorum ben. Aha bin kazandım.
Kaybettim. Ne kadar paran oldu?
otuz yedi.
Şaka yapıyorsun. Devam et, devam et.
otuz dokuz.
Süper.
kırk bir.
Oha amına koyayım Blackland.
Yakıyor arkadaşlar.
Ne kumarbaz adam çıktın lan. Ulan sendeki şans bende olsa var ya. Hayattaki tüm şansını U F T Roleplay'de karpuz çıkararak kullandın amına koyayım. Yine başladı bizim kazanamama mevzusu.
kırk beş oldu.
Oha amına koyayım.
Bahsi düşük giriyorum.
Kanka ben artık hiç kazanamıyorum. Bir şey oldu bana.
Aa, makine bozuldu.
Benim makine komple gitti.
Benim de çalışmıyor. E, çalışmıyor bunlar.
Amına koyayım yine kaybettim.
Çık gir yapayım. Çalışmıyor çünkü.
Oğlum dört bin sekiz yüz indi benim para ya. Sende ne kadar vardı?
kırk beş falan vardı herhalde, bilmiyorum.
Tamam daha oynamayalım.
Girince bakarım.
Daha oynamayalım, gidelim abi. Ev mev alırız.
Biraz daha oynayayım. Ben kazanıyorum.
Tamam bir iki kere daha dene. Sonra gidelim.
elli kalk oynayayım mı?
Yok siktir et, gel gidelim.
Bir dakika, son kez.
Hadi hadi gidelim. Ev alalım. Yürü. Blake.
elli dört oldu. Bir dakika.
Tamam yürü yürü siktir et, geliriz bir daha.
Kumarda hiç kazanamam.
Hadi.
Ha, bozdum.
Yürü. Oğlum hadi lan. Allah Allah.
Heh, tamam. iki K kazandım yine.
Bu da kim?
elli beş K'm var.
Bin. Bir aynı gruba girelim seninle, evin kapısını açamayacağım yoksa.
Kurayım mı grup?
Kur.
Attım. Atamıyorum.
Gruptayım çünkü, bekle. Aa, doksan beş bine dükkan varmış bak.
Attım. Ben biraz daha katlayayım parayı, dükkan aldım.
Sen parayı bana at. Aynen.
Nasıl atacağım?
Açılmıyor mu burası? Tamam, banka kartı lazım. Al. Al bunu. Al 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 bunu.
Aldım.
Hı.
Aldım. Şifrem ne?
İsmim ne biliyor musun? dokuz ananas. Şifre değil o.
Nasıl yazacağım?
Player name'e benim ismimi yazacaksın. Ananas. Üstte de sayı. Göndereceğin. Sonra aşağıda transfer var. Transfer. Transfer ne la?
Gönderdim. Geldi mi?
otuz bir otuz bir. üç bin geldi.
Ha, o denemek için.
Ne için?
Deneme.
Ha, deneme. Tamam gel.
Gönderdim.
Aa gel, var burada gel.
Kaçıncı kat?
Gel sekizinci kat gel. Aha satın aldım. Oh yeah.
Kapı niye uçuyor?
Kapı çarpılıyor. Yani ç-, şey çarpıyorsun kapı yani sanki böyle babana kızarsın. Ya of baba ya, ben doğuracağına taş doğursaydın niye böyle kapıyı. Kapı öyle açılıyor. Oğlum daha evin içini dolduracağız lan. Oh yeah mama. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videolarda devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.